Şampiyonada hazırlanıyorsunuz. Almanya'da yapılacak olan uluslararası bir turnuvaya hazırlanıyorsunuz. Konuyla ilgili bir kısa bilgi alalım.
Büyük Bayanlar Avrupa Şampiyonası 29 Mart 3 Nisan 2011 tarihlerinde Almanya'nın Dortmund kentinde yapılacak. Bu şampiyonaya hazırlanmak amacıyla 8 Mart'ta Güreş Eğitim Merkezi'ne kampa girdik Edirne ilimizde. Yalnız bu Avrupa Şampiyonası öncesi Cuma günü Bulgaristan'da önemli bir turnuva başlıyor. Genç bayanlar uluslararası bir turnuva var. Önce genç takımımız oraya katılacak. Ardından hazırlıklarımızı Avrupa Şampiyonası için devam edeceğiz. Çok güzel bir ortam var. Herkes bizimle ilgileniyor. Sağ olsun başta Gençlik ve Spor İl Müdürü Sayın Emin Küçük. Kendisine teşekkür ediyorum. Her türlü imkanlar seferber ettiler. İnşallah Almanya'da bugüne kadar büyüklerde başarı yok bayanlarımızda. Bu sene inşallah şeytan bacağını kıracağız diyorum. İyi hazırlanıyoruz. Sporcularımız moralli. O yüzden buradan madalya sözü veriyorum. İnşallah gerçekleşecek.
Hocam biz de size turnuva öncesi başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.